Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda SMP'de birinci bölümdeyiz. Hatta ikinci bölümdeyiz. Kanalı takip etmediyseniz halen kanalı takip edin. İşte burası görünüş olarak tahta bir ev gözüküyor. Bir gariplik var. Komşu selam. Ben burada yeniyim. <laughs> O hava kararmış. O zombi. Neyse kılıcım var en azından. Biraz geliştim ya SMP'de. Tarla falan yaptım. O büyümüş birazcık. Oğlum bayağıdır oynamıyordum. Şimdi kapımızı kapatalım. Çalışma. Oo, en son madene gitmiştim. Evet, altın parça. Az kalsın zombi eti yiyordum bu arada. <laughs> Ne yapalım? Bir altın balta mı yapalım? Kürek. Şu an zaten dışarıda kanlı ay olması lazım. Bakayım şöyle. Ha, iyi, bugün bir şey yok. Gizli tapınağım da şöyle gösteriyorum. Bakın. Neyse dönüşte kapatırım. Of. Şuraya bak. Buraya bir şeyler ekleyeceğim sonra. Daha sonra. Evet. Bir madene ineceğim. Daha sonra madende kırmızı satacağım arkadaşlar. SMP'de. Daha önce satışa gidebiliriz. Diğer satıcı etkinlik düzenleyicisi var. Bugün etkinlik var mı? Ha, 1 saat 16 dakika var da. Oha abi yuh. Neyse hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu ne? <clears throat> Büyü satıcısı. Bakalım sağ tıklayalım. Işık taşı falan, şeker satıyor. Şeker şu anda 7K 20K yaparsam var ya en zengin adamı olabilirim. Yani SMP'de en zengin olmak da o kadar emek istiyor. Biz emeklerin karşılığını tabii ki karşındaki adam hedefi vurma oyunu oynatıyormuş. Tamam, nasıl oynatacaksın? Hadi oyna. Neyse satıcının yanına ilerliyormuş. Oradan sonra eve geçeceğiz. Sonra bir madene ineceğim. Tabii kazma yaptım abi. Kazmayla. O kadar kazma yaptık yani. Bakın burada zaten şeyleri yazıyor. Arkeoloji, toplayıcı, bize yem, pazarcı var burada. Hey pazarcı, nasılsın? İşte buradan alabiliriz belki. Var. Golden Apple satıyorlar. Oğlum ölümsüzlük totemi bile var. 12.000 lira. Oo çok para. Elmas alalım ya birkaç. Burada satıyormuşuz. Ben satın alıyoruz sandım. Ben satın alıyoruz. Neyse şu kemikten alalım. Hiçbir şey alamıyorum. Pazarcı sen. Neyse burada bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Buradan bir uzayalım hemen. Yemek bulmak için her şeyi satın alabiliyoruz yani. Merhaba. Hop, aman tanrım. Gördüğünüz üzere burada online oyuncular var işte. Mayonez yazmış ismine. Bayağı iyi SMP. Hepinizi davet ediyorum. Bir eve gidelim o zaman hemen. Bir de günlük görevler var. Günlük görevlere bakalım. Günlük görev. Evet. Neymiş? Usta madenci. 14 tane elmas cevheri kırın. Başladı mesai. Kaynak dünyasında 55 dakika geçirin. Dikenine katlan. Kaynak dünyasında 3 tane arıyla arkadaş olun. Aa, arıyla nasıl arkadaş olalım abi? Neyse şu önemli cevherleri bırakıyorum. Burada da bir komşum var. Şöyle ev yapmış kendi. Demir kapı koymuş. Aa, bir gidelim bakalım abi. O komşuya yazmıştım tabeladaki zaten. O açlık barım bayağı düştü abi şu an. O kadar düştü ki yürüyemiyorum şu an yani. SMP'nin en fakir oyuncusu oldum. Of, buraya girersem en zengin oyuncusu olabilir mi? Neyse şu komşuya bir bakalım abi. Hey komşu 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 komşu. Ne yapıyorsun? Oo sandık koymuş. Yatağı var bir tane. Toplayıcı falan koymuş lan. Komşunun inekleri alabiliyoruz mu? Yok. Komşunun inekleri <laughs> maalesef. Ama açlık barım aşırı düştü arkadaşlar. Tavşan. Aa tavşan buldum. Da bundan bir şey çıkar mı? Oha saldıran tavşan buldum. Bu ne abi, böyle tavşan saldırıyor mu? Allah bela.
Çıkalım o zaman, bir hava alalım. Önce sandıktan altın kürek mi? Neyse şu kasklarımı giyineyim şöyle. Oo, efsane olmadı mı şu an? Hadi gel, gel bakayım tavşan. Tavşan gibi. Okey. Şundan 1, 2, 3. Demirim var mı bu arada? Hiç bakmadım. Demirim varsa var ya çok çok. Hemen demir var mı bakacağım. Demir bir tane mi var demir? Oha. Tamam. Bir tane taş kazma yaptım şu anlık. Bir tane taş kılıcım var. Demir bulmak için tabii ki de madene gidiyorum. Ve o kadar tehlikeli ki mantar buldum. Mantar yeniyor mu bu arada abi? Aman şu suya atlamam lazım. Evet. Arkadaşlar madene buradan gidiyoruz. Benim... Abi bu ne? Baksanıza başladık yine. Creeper, creeper. Oha oha creeper hadi. Yok yok, dünyanın en fakir oyuncusuyum şu anda. Bu SMP'de hayatta kalmak gerçekten. Ama çok güçlüler. Bütün moblar çok güçlü. Gece olunca burada var ya uf. Evim küçük, minimalist ve kanala yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. La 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 la. Aha burada kömür var. Kömürle bir tane sarmaz mı abi? Nereye gitti kömür? 4 tane meşalemiz var. İyi. Mağara karanlık oluyor abi. Benim özel mağara. Herkese göstermem bu yolu. Oh shit, oh shit, oh shit. İskelet lazım bize. Oo burada bir sürü şey. Maden dediğim lan gidiyor. Gel bakalım. Oha bir tanesinden 10 tane mi çıkıyor? Şaka yapıyorsun. Zengin. La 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 la. İskelet falan var mı? Benim aşağı inmem gerekecek şu an. Şöyle parkur yaparak ineriz. Belki de elmas falan buluruz abi, hiç belli olmaz ya. Çok derin ya, baksana. İnanılmaz derin bir maden bu. 2-3 demir bulursam. O redstone. Oo, çok fazla vuruyorlar ya. Aşırı ve kanlı. Okey tamam. Hayatta kalmak bundan bahsediyorum işte. Jack Sparrow güvertede. Uf, şu manzaraya bak. Kapımızı açalım. Özel üretimler. Bir eve gidelim. Abi maden yolculuğu bu kadar. Maden yolculuğu gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Siz de o da belki yani sizi seversem. <laughs> Bakır tuzak kapısı var. Zombi kafasını giyineceğim abi ya. Lan buraya koydum yanlışlıkla. Ha, böyle de güzel. Şu an dışarıda kanlay var. İnanılmaz moblar var. Şimdi size göstereceğim. Bunlar büyüdü mü bu arada? Daha zamanı var. Şu baksanız abi. Hani bu mobların Minecraft'ta ne işi var diye. Allah bu ne lan? Baldi mi? Bu ne abi? Oha, bu ne lan? Oha bal. Bu ne abi? Oha. Allah geliyor yemin ederim. Oha eve geldi. Merhaba. Gitmiş. Aa, Allah belanı. Gel bakayım buraya. Hayırdır abi sana? Hayırdır? Lan lan. Oha tek. Oha. Arkadaşlar tek atıyor. Neyse like atmayı unutmayın. Oha şerefsize bak gelmiş evimin içine girmiş lan. Evin içinde. Lan evimin içinde ve git. Evimin içinde ve gitmiyor. Lavuk eve esir aldı. Evi esir aldı şu an. Şerefsiz ya. Çık lan. Ona bir şey yapmasak bir şey yapmıyor ama galiba değil mi? Dokunmazsak bir şey yapmıyor. Neyse kapıyı kapatayım. Çok iyi abi bence. O arkadaşım oldu. Neyse ben giyiyorum. Ay buraya koydum. Kanka evimden çık bence ya. Komşu mu lan acaba bu?
Komşu sen misin? Zannetmiyorum. O bana bakıyor. Şöyle evimden itelesem çıkar mı? 1, 2, ona dokunursak dokunma. Neyse kapıyı kapatıyorum, o gider büyük. Diğer şeyleri göstereyim. Burada kanlay arkadaşlar bakın. İnanılmaz abi. La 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 la. Yani SMP'nin en fakir oyun. Lan kar tavşanı o nasıl saldırıyor? O. Şey itemlerimi buldum, buraya düşmüşler. Küçük dediğim bakmayın öyle küçük dediğime de. Lan sen hala burada mısın ya? Neyse gideyim de itemler. Of tek yedim. Of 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 of. Hop. La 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 la. Hop komşu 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 dışarıda saldırıyorlar. Kanlay var komşu lan. Bakayım geliyor mu kimse? Yok. Daha çok beklersin. Biraz yüzelim bakalım. SMP'nin derin sularında yüzüyorum. Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve bildirimleri açın. Oğlum sen hala bizim evde misin? Şimdi yatağıma mı göz diktin? Ha? Yatağıma mı göz diktin şimdi? Al senin olsun, yatak da senin olsun ya. Şimdi altın kılıcımız var. Düz bazalt ne ya? Cam şişemiz var. Bir tane cam şişeye su doldurabilirim şu an. Aynen. Güzel bir su doldurdum. İçeyim ben hatta biraz. Oh be. Susamışım. Şimdi abi benim neye ihtiyacım var? Yemeğe ihtiyacım var ve bunu buradan Neyse bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videoda ismini okunsun istersen abone ol. Ve arkadaşlar ve kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.